İnşallah. E, Bakara suresine geçelim. Şeytandan Allah'a sığınırım. E, Elif, Lam, Mim. E, bu kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol gösterici olan bir kitaptır. Subhanallah. Kendisinde şüphe olmayan, e, sürekli anlatıyoruz. Gerçekten Kur'an'a baktığımızda e, hiçbir şekilde bir kere bir bozukluk olmadığını, yani Kur'an'ın geneline baktığımızda e, mükemmel bir şekilde e, tarif edildiğini ve insanlara e, çok açık bir şekilde nasıl neler yapması gerektiğini anlatıldığını görüyoruz. Ve günümüze baktığımızda da e, birçok Kur'an mucizesiyle karşı karşıyayız inşallah. Yani Allah'ın e, bin dört yüz sene önce Peygamberimize indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de ancak günümüzde keşfedilebilen e, birçok detayın, birçok ayetin e, bulunduğunu görüyoruz inşallah. Bu da Allah'ın e, Allah katına indirmiş olduğunu ve hiçbir şekilde kendisinden şüphe edilmemesi gerektiğini e, gösteren çok net deliller inşallah. Ve e, muttakiler için, yani Allah'a e, yakın olanlar, Allah'tan korkanlar, gereği gibi e, korkup saygı duyanlar için bir yol gösterici olduğunu, bir rehber olduğunu Allah bize belirtmiş oluyor inşallah. E, onlar gayba inanırlar, e, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Şimdi e, Allah bir kader yaratıyor ve biz bu kaderi yaşıyoruz. E, biz geçmişimizi tabii Allah bize hafızamızda bir geçmiş yaratmış ve bizi o geçmişe göre de e, işte beş sene önce şu oldu, on sene önce şu oldu. Yani tarih kitaplarına baktığımızda yüz sene önce bunlar yaşandı gibi e, bir takım bilgilere sahibiz. Ama gelecekle ilgili bizim herhangi bir bilgimiz yok. Allah'ın e, bize bildirdiğinden başka bir bilgimiz yok İnşallah ve biz buna ama iman ediyoruz. Çünkü e, kadere kesin bir iman var, Allah'a kesin bir iman var ve Allah'ın mutlaka e, ne dediyse, e, kaderinde ne yazıyorsa o olacağını biz net olarak biliyoruz. Çünkü e, mesela Peygamber Efendimizin hadisleri var. bin dört yüz sene önce söylemiş olduğu sözler var. Günümüze bakıyoruz, gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Yani Allah'ın ilhamıyla söylenmiş olduğu ve kaderde e, mesela günümüzde ahir zamanda gerçekleşecek bazı, gerçekleşmiş olan bazı olayların e, Peygamber Efendimiz tarafından söylenmiş olduğu ve günümüzde gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Bu gayba iman etmemizi e, göster- gerektiren net delillerden birisi inşallah.
Bir de